İ.C Games ekranlarına hoş geldiniz. Bugün dans eden Tung Tung Sahur'dan balerinayı kaçıracağız. Sen video beğenip kanala abone olurken ben hızlıca oyuna geçiyorum. Let's go. Hadi gidelim. Bunlar bu arada.
Selam, merhaba, merhabalar, merhabalar.
Bu da editörüm. Garip kubara sesler çıkar, siz takılmayın çok.
Topunuzu yerim.
Hadi gidelim.
Pardon.
Bir tane kaçıralım.
Hadi.
Aldım Allah. Koş. Kırmızılı olan bizi kovalayan, ondan kaçmalıyız gençler. Vermeyeceğim. Koleksiyon yapacağım.
Sana şey mi yok?
Koş lan, bağırma. Bağırtma beni.
Kendimi geri ver.
Ceren. Ceren. <laughs> Fake fake attım ha. Arkamda lan. Evet. Burada biraz dikkatli olalım. Ben bu tip şeylere çok başa. Arkamdan gelmeyin, geriliyorum.
Dikkat ederim.
Ceren edemiyor.
Engebeli yollar var.
Engebeli yollar nerede?
E ben yerim.
Ay, o kadar hızlı gelemiyormuş ya, tamam ben çok gerdim kendimi Fuzuli. Kule ya. Ve belamı arıyorum ve rutin olarak buluyorum ya. Kime dokunursam ölürüm Ceren. Ceren. Yok. Git. Defol. Sizin Allah cezanızı vermeyi. Hadi bir daha çıkalım. Allah kahretmesin, beceremedik. Uf, bu sefer yapacağım. Bu sefer kendime çok inanıyorum. Ben buraları var ya, buraları. Ey gidiyor ey ben buraları. Yaklaşmayın yanıma. Yenerim hepinizi amana. Kırmızıya değmeyecekmişiz. Değersek ölürmüşüz. En başta söylemesi gereken şey en son söylüyor. Kırmızısı mu o? Allah'ım, kırmızısı mu? Kırmızı olan benim peşimde olan, çünkü o yüzden geriliyorum gençler. Ya peşimde olmasa inanın bana hiç gerilmem de. Tamam, şimdilik yok gibi kimse. Beni çağırıyorsun da ben seni duymuyorum yalnız Ceren. Oyuncu mikrofonla konuşuyoruz oğlum. Bir şey değil mi? Aklını aldım lan. Bir yerden sonra öyle bir fark taktım ki varlığını yok oluşa kenetledim.
Yok yok yok, iyiyim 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 ben iyiyim. Ben iyiyim, ben şey yap. O yok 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 iyiyim ben. Oğlum bu ne yapıyorsun? Görmüyorum ki, bu nedir ya? Görmüyorum oğlum. Bir zamanlar. Gelmiyor değil mi lan? Arkamda belirecekti, aklım çıkacak. Bak. Kule bu. Aa Ceren. Koş koş yetiştin koş. Benimki şurada. Bak görüyor musunuz? Her zaman bu oyunda kırmızı olan sizi kovalıyordur. Unutmayın. Videoyu beğenip bu şekilde duruyorum. Evet. Allah'ım bana geliyor. Benimkinden kaçıyorum Ceren, emin ol. Ceren yaklaşıyor. Ay geldin aferin Ceren. Benimki delirdi ya. Ben buna fark takınca kudurdu, çok deli kovalıyor beni.
Bilmiyorum.
Her an gelebilir, arkana bak. Ne oldu be?
Çarpma oğlum, İrem kırmızı lazerle çarpma, tek öldürüyorlar.
Yoğurttan ağzı yanan, aman sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek gel kral.
Ya süt var, yoğurt varsa var ya İrem. Sana yani. Çarpma çarpma.
Tamam kral.
Dikkatli gideceğim.
Anlaşılmıştır küçük hanım. Bu arada arkamda yok biraz. Ceren ses bana geri geliyor. Onun ayarladığın sesi seveyim ben. Çok geliyor ses, çok. Kendi dediğimi duydum ya, siz de duymuşsunuzdur gençler. Önden sen gitmiş olacaksa sana olsun. Hı, bak buradan boylalı, boylalı, bir de boylalı. Kule bulma bana ya. Ne yap et kule bulma, şey yap yani. Kule bulma şey yap yani. Kendimi duyuyorum, ayarla şunun sesini. Varlığını unutayım kulenin ya. Çok bile terliyorum kulelerde, stres oluyorum ya. Oğlum sesini ayarla, ben niye yankı yapıyorsun?
Tuk tuk nerede ya?
Az önce sen varken gördüm, şu an görmüyorum. Böyle mutluyum, beni bırak. Hayatı kaydı. Yıldızlarda kayar. Oranı yavaşlatılmış çekimini istiyorum. Yıldızlarda kayar. Durmaz yerinde. Şimdi yankı yapsana. Hadi sıkıyorsa şimdi yankı yap. Bak editte duyacaksın o yankılı yerler, onu çöz. Öyle olmaz. Öyle olmaz kral. Kötü yapar. Yapma. Ne oluyor lan? Ben niye kaydım? Bunlar şey mi? Cappuccino mu? Kahve mi? Allah. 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 Bir şey diyeyim mi? Çok iyiyim lan. Kulede açtım kendimi. Hala aynı soruyu soruyorum. Bu oyunları bitirebilen var mı?
Başardım. Oğlum bir yerden çıkacak. Bak diyecek, aklım çıkacak ya. Heh, tamamdır. Dikkatli. Aman yarabbim, aman yarabbim, aman yarabbim, aman yarabbim. Aman yarabbim, aman yarabbim. Aman yarabbim, aman yarabbim. Gözünü dört dört açarım. %100 kurşuna geldim. Burada pes edemem. Bir şey diyeceğim sana. Tung Tung Sahurlu birkaç tane jump scare koysana. Hani böyle hep arkamda hissettiğim anlarda. İzleyicileri de seveceğini düşünüyorum. Bence bir yap. Allah Allah'tan o şey. Ben buraya niye gidiyorum? Ne olacak bana? Hadi inşallah bir şey olmayacak. Al. Bu artık bende kaldı. Ah ah ah. Ah. Bende kalmıştı ya. Hı? Neyse. Diğer versiyonları da var sanırım. Onları da oynarız. Bunlara bir bakalım. Eğer bir şey alıp kaçıyorlarsa onu da oynarız ama tabii oyunu beğenirseniz, çünkü ben de ant verdim. Ben beğendim. Şahsen ben de oynamam. Bir şeyle bir koşuya çıkayım tek nefeste. Ne yapacağım? Ah, hız için değilmiş bu. Nasıl yakalıyor? Bu yakalama seansını beğenmedim. Çok güzel bir yakalama böyle. Tung Tung Sahur böyle yapıştır, tamam, korkut ya. Bu beğenmedim. Korkunç değildi böyle. Ekrana bir anda verirsin. Ses yüksel, tamam mı? Ha, bunu istiyorum. Onu yapıyorsun. Mesela ikiyi çektim. Ha, elimde bu durmasa da oluyormuş. Ben bütün oyun böyle niye koştum o zaman? Kimse beni uyar. O ne lan? Allah, ona bakacağım oğlum. Dur bir bırak beni. Bana bir şey mi diyorsunuz? Heh. Kontrol et dedim. He, buymuş, tamam. Onu çünkü ben dokunmasam var ya yaşayamam. Supra! Bu kule tavsiye ederim. Eğer bir kuleden başlamak istiyorsanız kesinlikle bu kuleden başlayın. Diğerlerine kıyasla daha kolay olduğunuzu rahatlıkla söyleyebilirim. Bağırma! Arkamda. Geliyor değil mi? Supra! Ceren buraya da geliyor. Ceren! Bu bende kaldı. Ceren! Takipte kalın!